Ay, saat kaç oldu kim bilir çocuklar. Zaman ne çabuk geçiyor değil mi?
Ya sohbet de güzel olunca öyle geçiveriyor tabii.
<laughs> Gelin hanım, senin mutfak marifetlerini görme zamanı geldi.
Mutfak marifeti benim mi?
Senin tabii, burada başka gelin hanım mı var? Aa, ay vallahi açlıktan öleceğim çocuklar. Sabahtan beri ağzıma bir şey koymadım ki.
Biz hemen bir şeyler hallederiz. Değil mi Afetçiğim?
Tabii Emin'cim.
Hı, bana bak yavrum. Hafif şeyler yap, olur mu? Bak şimdi öyle kızartmaymış, hamur işleriymiş. Ben onları yiyemiyorum zaten, mideme dokunuyor.
Tamam, ben hallederim.
Emin? Sen nereye?
Ben yardım edeyim dedim de.
Nasıl yani? Senin ne işin var canım? Mutfakta erkek adamın işi ne? Kadının ayağına dolanırsın.
Annemiz haklı. Ben 2 dakikada hemen hallederim. Ne olacak şimdi, sizin ayrıca birikmiş bir sürü lafınız vardır. Siz bir hasret giderin ikiniz.
İyi de mutfak karışıktır. Zor olmaz mı şimdi?
Canım sana ne karışıksa aa, bir erkek eşinin mutfak düzenine karışır mıymış, o halleder. Sen gel otur benim yanıma bakayım.
Ben sadece...
Söz dinle Emin. Gel bakayım yanıma, otur şöyle. Aa, sana laf anlatmaktan vallahi açlıktan öleceğim şurada.
Tamam. Ben şimdi hallederim müsaadenizle.
Müsaade senin yavrum. Hadi bakayım. Sen benim yüreğime indirecektin ha. Vallahi yüreğime indirecektin oğlum. Ne ketum çocukmuşsun sen öyle. Zaten gençken çocukken de öyleydin. Ketumdun. Hiçbir şey söylemezdin hiçbirimize.
Yok be anacığım, haber verecektim tabii de...
Öyle.
İşten güçten vakit bulamadık işte.
Ben 2 dakikada hallederim. Neyi hallediyorsun sen 2 dakikada? Ben ne yapayım şimdi, ne pişirilir? En pratik makarna. Makarna bir bulursam bak. Makarna burada. Yok, burada ne var? Kırmızı mercimek var, yeşil mercimek. Makarna diye bir şey yok. Sevmiyor mu bu Emin Bey acaba? Bu bulgur. Bana biraz bakabilir misin acaba Emin?
Tabii Afetçiğim. Müsaadenle anneciğim.
Bu kılıbık mı oldu nedir?
Ya ben makarna yapacağım, makarna bulamıyorum.
Makarna ikinci katta. Bakın.
Bu olmaz, bu yetmez ki.
Ben hemen bir koşu gidip bir paket alıp geleyim.
Olmaz, beni yalnız bırakmayın. Başka bir şey.
Pirinç, pirinç. İşte pirinç.
Pilav yaparım.
Tamam.
Tekrar tekrar teşekkürler. Tekrar teşekkürler.
Çifte kumrular. Ne kaynatıyorsunuz orada bakayım? Beni burada tek başına bıraktınız.
Tencere nerede?
Ayağı sıkılmaya başladım artık.
Afet Hanım iyi misiniz?
Tencereyi düşürdüm kapağı, tamam. Yok bir şey.
Benim hatam böyle saçma sapan dizmişim onları.
Tamam tamam hadi.
Ha? Bir sorun yok değil mi oğlum?
Yok be anne, görünmez kaza işte.
Aa, görünmüyor ama duyuluyor.
Ben bir bakayım en iyisi.
İyi olur.
Afet Hanım iyi misiniz? Bir şeyiniz yok ya.
Uzanamadım, düştü kırıldı.
Benim hatam, kendime göre dizmişim. Ben hemen salatalık malzemeleri çıkarayım. Dipfrizde de tavuk var.
Tamam. Zeytinyağı nerede?
Zeytinyağı bakın hemen orada.
Bir soru daha.
Sirkede bakın birinci katta.
Sormadan cevapladınız.
Bazen iletişim için kelimeler gereksizdir.
Emin yavrum, televizyonun kumandası nerede? Emin evladım, o köpek panzer miydi neydi, onu göndermeniz çiftliğe çok iyi olmuş. Ben sevmedim o hayvanı ya.
Salatanızı tabağınıza koyayım mı?
Ben kendim alırım canım. Peki.
Biraz daha tavuk alır mısınız Emin Bey?
Ne demek o bey? İçeride ne konuştuk seninle kızım? Bey kaldı mı artık? Şimdi ben burada yabancı mıyım yani?
Haklısın anneciğim, senden mi çekineceğiz? Sonra alırım karıcığım.
Aman aman. Pek güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Ay böyle hazırlıksız yakalandım. Eğer haberim olsaydı daha başka şeyler yapabilirdim tabii.
Hiç önemi yok. Hiç önemi yok. Sevgiyle yapılan her yemek insanın kalbini fetheder. Yeter ki içten emek vererek sunulsun. Değil mi yavrum?
Teşekkür ederim.
Bir şey değil çocuğum. Ne oluyor? Yemeğinizi yemiyorsunuz, soğuyacak. Hadi yavrum, hadi Emin. Yesene çocuğum. Sana teşekkür ederim gelinim. Ah, oğluma çok iyi bakmışsın. Bayağı toparlamış kendini. Hı?
Teşekkür ederim.
Evlilik yarıyor insana. Karıcığım.
Ellerine sağlık kızım. Kahven pek güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bana bak Emin, bu zamanda hem çalışan hem de böyle hamarat gelin bulmak vallahi çok zor. Karının kıymetini bil.
Bilmez miyim anne? Tabii bilirim.
Ne o, uykunuz mu geldi?
Yok anne, okulla ilgili bir şey vardı da ondan söz ediyorum.
Ha bak okul dedi de aklıma geldi. Bu okula gitmeyi hiç sevmezdi biliyor musun?
Anne lütfen.
Sus, sözümü kesme. Hele sınav günü aman ya Rabbi karnım ağrıyor der, yataktan bir türlü çıkmazdı. Onu uyandırana kadar vallahi aklı karayı seçerdi.
Demek bir zamanlar eğitimde disipline önem verilmiyormuş Eminciğim.
Anne ya.
Tamam tamam. Ha ne diyordum? 13 yaşında filandı galiba. Sen tut Mualla diye bir kıza aşık ol. Kızın bundan haberi yok.
Anne lütfen ya.
Dur! Annelerin sözü kesilmez.
Annelerin sözü kesilmez.
Anlatacağım canım. Kalk bakayım sen oradan. Kalk. Sen gel benim yanıma yavrum.
Tamam.
Gel benim kızım. Gel. Hı. Ha ne diyordum? Bu kıza sırılsıklam aşık. Sen kalk bir gün ne yap biliyor musun? Git kızın ailesine, size çay içmeye geleceğiz de. Sonra bana geliyor diyor ki anne Şenay teyzeler bizi çaya bekliyor. Bak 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 bak. Biz de ne yaptık tabii? Kadına ayıp olmasın diye kalktık gittik. Sonra bir hafta sonra öğreniyoruz ki tezgahmış.
Ama tebrik ederim, iyi bir tezgahmış.
O sıralar 13 yaşımdaydım. Bunu da göz ardı etmeyelim lütfen.
Bu bana Orhan Veli'nin şiirini hatırlattı.
Hangisini?
Kim demiş muallaya tutulmuşum diye.
Sen de mi Afet? Ayrıca o mualla değil, Süheyla olacaktı.
Pardon, mualla sandala atıp ruhunda hicranını söylettiğiniz değil mi Emin'cim?
Hayır Afetciğim.
Ben bir şey demedim ki, Orhan Veli demiş.
Orhan Veli ne demiş? Ben de düşüneyim dedim.
Rica ederim. Pardon. Pardon bir dakika. Kerem, bir öğrenci beni arıyor, ben izninizle.
Tamam çocuğum, sen rahat rahat konuş kızım.
Efendim Kerem.
Abla nasılsın?
İç güveysinden halledeceğiz. İyiyim.
Abla evi aradım, cevap vermedin de merak ettim. Neredesin sen?
Bahar öğretmendeyim. Biraz canı sıkkındı, bana ihtiyacı vardı. Onun için onun yanındayım şimdi ben.
Ha, hayır olsun abla. Benim yapabileceğim bir şey var mı? Yani avukat falan lazım mı?
Yok, özel bir mesele. Sen neredesin, Ali'lerde misin?
Evet Ali'lerdeyim ben. Birazdan eve geçeceğim abla. İstersen seni de uğrayıp alayım.
Hem bu arada Bahar öğretmeni görürüm. Birkaç şaklabanlık onunla moralini düzeltirim.
Hiç gerek yok. Hiç böyle bir şeye gerek yok Kerem. Sen doğrudan doğruya eve git, hem öğretmenin bu haldeyken kendisini görmeni istemeyebilir.
Anladım anladım. Aşk meşk işleri yani.
Canım ne biçim konuşuyorsun sen öğretmenin hakkında öyle aşk meşk işleri diye?
Ne var abla ya? Kötü bir şey mi? Hem Bahar öğretmen artık benim öğretmenim değil ki.
Ama ben hala senin ablanım ve seni pataklama yetkimi kullanabilirim.
Tamam ablacığım. Sen yetkilerini kötüye kullanmadan ben telefonu kapatayım. Hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi güle güle. Güle güle.